Ruhunun sesine hoş geldin. Kendine rahat bir pozisyon bul. İster otur, ister uzan. Eğer rahat ediyorsan gözlerini nazikçe kapat. Şu an burada, bu alanda, bu ana tamamen varmak için birkaç derin nefes al. Acele etme. Sadece her nefesinde biraz daha derinlere in. Etrafındaki sesleri fark et. Yargılamadan sadece var olmalarına izin ver. Şu an hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece anda var ol. Şimdi farkındalığını nefesine getir. Nefes alışının ve verişinin doğal ritmini gözlemle. Onu değiştirmeye çalışma. Göğsünün veya karnının her nefesle nazikçe nasıl yükselip alçaldığını hisset.
Şimdi vücuduna daha derin bir rahatlama hissi davet edelim. Bunu tutuyor olabileceğin herhangi bir gerilimi bilinçli olarak serbest bırakarak yapacağız. Dikkatini ayaklarına getir. Oradaki herhangi bir hissi fark et. Belki hafif bir karıncalanma, sıcaklık veya serinlik. Ve nefes verişinle ayaklarındaki herhangi bir gerilimin eriyip gittiğini, yumuşadığını, serbest kaldığını hayal et. Farkındalığını ayak bileklerine ve baldırlarına doğru yukarı hareket ettir. Oradaki gerginliği fark et. Nefes verirken o gerilimin çözüldüğünü, yumuşadığını, gevşediğini gözünde canlandır ve bunu hisset.
Dizlerine ve uyluklarına doğru devam et. Onların gevşediğini, ağır ve desteklenmiş hissettiklerini hisset. Burada tutulan herhangi bir stresin nefesinle birlikte serbest kalmasına izin ver. Şimdi dikkatini kalçana ve beline getir. Bu alan genellikle çok fazla gerilim barındırır. Oraya doğru nefes al ve nefes verirken o gerilimin hafiflediğini, yumuşadığını, daha fazla alan ve rahatlık yarattığını hayal et.
Farkındalığını karın bölgene ve göğsüne taşı. Nefesinin burada nazik hareketini hisset. Karnının yumuşak olmasına, göğsünün açık olmasına izin ver. Kaburgalarının veya mide çakran olan solar plexusunun etrafındaki herhangi bir gerginliği serbest bırak. Dikkatini ellerine ve kollarına getir. Ellerinde, kollarında veya ön kolundaki gerilimleri fark et.
Nefes verirken ellerinin yumuşamasına, parmaklarının açılmasına ve kollarının yanlarda derinlemesine, gevşemesine izin ver. Şimdi omuzlarına ve boynuna odaklan. Burası stresin biriktiği yaygın bir alandır. Derin bir nefes al ve nefes verirken omuzlarının kulaklarından uzaklaştığını, ağırlaştığını ve rahatladığını hayal et. Boynunun gevşemesine ve yumuşamasına izin ver. Oradaki herhangi bir düğümün veya gerginliğin çözülmeye başladığını hisset. Dikkatini çenene getir. Dişlerini Sıkıp sıkmadığını fark et. Dudaklarını nazikçe arala. Çenenin yumuşamasına ve ağzının etrafındaki tüm kasların gevşemesine izin ver. Farkındalığını yüzüne getir. Alnının ve kaşlarının yumuşadığını hisset. Göz kapaklarının ağır ve rahat olmasına izin ver. Son olarak farkındalığını başının tepesine getir. Başının tepesinden başlayarak tüm vücudunu ayak parmaklarına kadar nazik bir rahatlama dalgasının aktığını hayal et.
Her nefes bu sakinlik hissini derinleştiriyor. Güvendesin, destekleniyorsun ve olumsuz olan her şeyi bırakıyorsun. İçinde harika bir sakinlik alanı yarattın. Şimdi nazikçe farkındalığını genişletmeye başlayacağız. Yavaş yavaş şimdiki ana geri döneceğiz. Tüm vücudunu hissederek başla. Topraklanmışlığı ve desteği hisset. Farkındalığını nefesine getir. Doğal, zorlanmamış ritmi fark et. Şimdi ne kadar daha sakin olduğunu fark et. Nazikçe etrafındaki sesleri tekrar fark etmeye başla. Yargılamadan sadece gözlemle. Hazır hissettiğinde gözlerini yavaşça açabilir, bedenini yavaşça hareket ettirebilirsin. Günün geri kalanına geçerken bu huzuru yanında taşı. İhtiyacın olduğunda her zaman bu sakinlik hissine geri dönebilirsin.